Yüksekte dalgalandırman dileğiyle sana teslim ediyorum. Nice mutlu yıllara, nice mutlu yaşlara, nice güzel bayramlara. Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Sayın Başkanım.
Kitapları göster, kitapları. Kitapları göster, kitapları göster.
Hadi bak fotoğraf çekiliyoruz.
Aferin.
Milli Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüz birinci yıl dönümü, meclisin faaliyete geçirilişinin yüz birinci yıl dönümü. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına minnettarız. Kendisi, kendilerine ne kadar teşekkür etsek, ne kadar şükran duygularımızı iletsek azdır. Bu memleketi düşman işgalinden kurtardıkları gibi yaşanılabilir ve medeni seviyetler toplu, medeni toplumlar seviyesine yükseltmek için ellerinden gelen gayretleri göstermişlerdir. Biz de bu yolda hızlıca ve emin adımlarla yürüyor olmanın kıvancını yaşıyoruz. Ancak işte iki yıldır yaşadığımız salgın nedeniyle, dünyada vücut bulan e, koronavirüs salgını nedeniyle, ülkemizdeki alınan tedbirler nedeniyle bayramlarımızı, milli bayramlarımızı gerekse, gerekse de dini bayramlarımızı coşkuyla ve istediğimiz mutlulukla, e, hevesle kutlayamıyoruz. Ama gençlerimizin yanında olduğumuzu, büyüklerimizin yanında olduğumuzu gösterecek, gösterecek şekilde, temsili şekilde.